Selam Jelibonlarım, kanalınıza hoş geldiniz. BTS'in harika geçen ödül töreni sonrası neler yaptıklarına bakalım. İlk olarak Jungkook'umuz arabasına geçtikten sonra tören sonunda bekleyen ARMY'leri camını açarak başıyla selam vererek uğurladı. Jin ise bireysel ödülünü Süperstar notuyla paylaştı. Ardından daha fazla tekrar paylaşım alır notuyla da üyelerin fotoğrafını sabote ettiği anları attı. J-Hope da Jin'in gönderisini hemen tekrardan paylaştı ve ödül töreninin kulisinden yakışıklılık patlaması görselleri ve selcalarını attı. Damat gibi yakışıklı olmuş Suga'mız da aynen ödül töreninin sahne arkası fotoğraflarını attı. Uzamış saçlarıyla bu fotoğrafları gören ARMY'lerse gelinliğimi giydim, Yoongi benimle evlen notlarını yazmaya başladılar. Bir önceki videoda da dediğim gibi V'nin bugün enerjisi çok yüksekti. O da zaten Weverse'de yazdığı nota şöyle yazdı. Çok uzun zaman sonra duyduğumuz alkışlar ve tezahüratlarla bugün çok mutluydum dedi. Tören sonu ARMY'lere geç oldu uyuyun diyen Jimin'imizdense iyi geceler notu geldi. Eve gidip duş alıp tavuk yedikten sonra her şey için teşekkürler edip yeniden görüşmek üzere yazıp tatlı rüyalar dedi. Tören sunucusunun fotoğrafında olmayan RM ise meğersem hemen eve gitmiş ve kendisini küvete atmış. Kalp yapıp oldukça farklı konseptteki ortamından teşekkürlerini iletti. Tabi akıllara ARMY'lerin de farklı farklı düşünceler geldi. Böylece 5-6 saat süren tören sonrasında hepsi dinlenmeye geçtiler. Biz ARMY'lere de bu unutulmaz anları ve performansları tekrar tekrar dinlemesi düşer. Sizlerin de konulara dair görüş ve düşüncelerinizi merak ediyorum. Hepinizi morluyorum. BTS'le kalın. Hoşça kalın jelibonlar.
아미 소리 질러!